Herkese merhabalar. Release Your Mind'a hoş geldiniz. YouTube kanalımıza. Umarım bize abone olmayı unutmamışsınızdır. Bugünkü konumuz kendimizi seviyor muyuz? Kendimizi sevip sevmediğimizi nasıl anlayabiliriz? Tabii bunun arkasından da başka videolarla devam edeceğiz. Kendinizi seviyor musunuz diye insanlara sorduğumuz zaman terapi odasında da olsa, normalde de olsa genelde şöyle bir cevap alıyoruz. Tabii ki seviyorum. Kendimi niye sevmeyeyim? Canan Hanım tabii ki kendini sevmeyen insan olur mu? Gibi cevaplar alabiliyoruz. Eğer kişi kendinden şikayetçi olduğu için gelmediyse bu şekilde cevaplar alıyoruz genelde. Ama gerçekten durup düşünülmesi gereken bir şey bu. Kendimizi gerçekten sevip sevmediğimiz. Şimdi biraz daha derine bakarak gerçekten kendimizi sevip sevmediğimizi anlayalım. Bunun yollarından bir tanesi öncelikle şuna bakmak. Kendimizi, başkalarının istek ve ihtiyaçlarını ne kadar önemsiyoruz? Hayatımızdaki insanları düşünün. Hayatınızdaki insanlar sizden bir şey istediklerinde ya da tanımadığınız insanlar sizden bir şey istediklerinde bunu ne kadar önemsiyorsunuz? Örneğin çocuğunuz bir şey istedi, işte evdekiler acıktı. Onlar sizden bir şey istediği zaman onların isteklerini kendi isteklerinizin önüne her zaman koyuyor musunuz? Ya da ne kadar koyuyorsunuz? Yüzde kaç koyuyorsunuz? Patronunuz dedi ki işte Canan bu akşam geç kalabilir misin işe? Ama bu akşam işte çocuğumun doğum günü var ve ben kendim orada olmak istiyorum. Ama bizim de işte sana ihtiyacımız var bu akşam. Şimdi burada bir denge kurmak gerekiyor. Yani bu sık sık olan bir şeyse eğer benim burada hayır diyebilmem gerekiyor. Yok diyemiyorsam o zaman tabii ki ne yapıyoruz? Kendi isteklerimizi geri plana atıp başkasının isteğini ön plana çıkarmış oluyoruz. Yani diyoruz ki aman onun istediği olsun gibi. Aynı şekilde diğer insanlarla ilişkilerimizde de bunu yapıyoruz. Mesela bir kişiyle buluşuyoruz, bir derdimizi anlatacağız. Çok fazla olur değil mi bu? Derdimizi anlatmak için buluşuruz ve birdenbire kendimizi derdimizi anlatırken değil, karşıdaki tarafın derdini dinlerken ve kendimiz derdimizi unutmuşken buluruz. Tabii bu bazen iyi bir şey olsa da ne olmuş oluyor? Kendimizi geri plana atmış ve neyse benim derdimi boş ver, seninkini konuşalım diye o kişiye öncelik vermiş oluyoruz. Ve eğer gerçekten de amacımız derdimizi konuşmaksa ne olmuş oluyor? Diğer kişiyi ön plana çıkarmış oluyoruz. Böyle böyle devam eden pek çok örnek verebiliriz. Annemizi babamızı ön plana çıkarttığımız, çocuklarımızı ön plana çıkarttığımız, partnerimizi ön plana çıkarttığımız, işte ama şimdi sırası değil, sonra konuşuruz. Aman şimdi olmasa da olur, daha sonra değinirim. İşte şunu alacaktım ama şimdi hep sırasını beklemek, işte hep bir şeylerin dört dörtlük olmasını beklemek, kendimize vakit ayırmak için, kendimizi ön plana koymak için ne yapıyor? Bizi sürekli geriye, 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 daha geriye atabiliyor. O kadar geriye atabiliyor ki işte evdeki yaşayan yaşamayan her şeyden sonraya geçebiliyoruz. Yani kendimle ilgileneceğim ama önce şu perdeleri yıkayayım, Gibi bir durumlar söz konusu olabiliyor. Bu durumda da diyebiliriz ki biz kendimizi aslında o kadar da sevmiyoruz ya da şöyle söyleyelim, aslında o kadar da kendimize değer vermiyoruz. Çünkü en geriye atılabilecek bir şey olduğunu görüyoruz. Bunun gene terapide çok basit örneklerinden birisi, genelde terapi odasında çok sık sorduğum, aslında bunu <laughs> söylememem lazım belki ama çünkü çok sık sorduğum bir soru. Bir gün terapi odasına gelirseniz benim odama, o zaman size de sorarım büyük ihtimalle. Kendinizi seviyor musunuz sorusuna seviyorumdur herhalde yanıtını aldığım zaman ben hep şunu sorarım. En sevdiğiniz yemek hangisi? Bu soruya cevap veremeyen o kadar çok danışanım oldu ki. Cevap verenler de çoğunlukla uzunca bir süre düşünüp cevap verdiler. Özellikle genç yaşlarda, ergenlik döneminde vesaire bu soruya daha çabuk cevap verilirken, yaşlandıkça bu soruya verilen cevabın cidden ben gerçekten ne seviyorum şekline dönüştüğünü görebiliyoruz. Çok enteresan bir şekilde. Peki bunda ne gibi sebepler var? İşte bunda herkesi ön plana çıkarma sebebi var. Ne yediğini, ne sevdiğini sorduğumuz zaman buna cevap veremeyip ağlayan pek çok danışanım var. Özellikle depresyon, anksiyete gibi rahatsızlıklardan geldilerse ve bu süreçlerden uzun süredir muzdarip durumdalarsa o zaman bunun cidden onlar için büyük bir stres kaynağı olduğunu ve evet gerçekten kendileriyle iletişimlerinin o kadar koptuğunu, hep başkalarını ön plana çıkarmaktan, başkalarının isteklerini yapmaya çalışmaktan. Çünkü şöyle bir düşüncemiz var. Başkalarını memnun edersem her şey yoluna girecek, hayatım daha iyi gidecek ve bana sıra gelecek. Bu düşünceyle ne yapıyoruz biz? Sürekli olarak kendimizi geri plana atıyoruz. Dolayısıyla hüngür hüngür ağlayıp ben yıllardır kendi istediğim yemeği pişirmedim Canan Hanım. İşte eşimin istediğini, çocuklarımın istediğini, işte anne babamın istediğini pişirdim. Doğrusu bilmiyorum diyenler oldu. Ya da o zaman mesela daha da ileri gidip daha basit sorular sorduğum zaman yine bu sorulara yanıt alamadığımı gördüm. Bu soruları dediğim gibi çok çok çeşitlendirip genişletebiliyoruz. Çok basit gibi gözüken bir soru ama düşünürseniz belki siz de yok hangi yemeği sevdiğinizin cevabını veremeyebilirsiniz. Bu sizin kendinizi o kadar da fazla aslında sevmediğinizi gösteren şeylerden bir tane. İkinci bir soru kendimize sorabileceğimiz, kendime gün içerisinde ne kadar vakit ayırıyorum? Bu da gene kendimizi ne kadar sevdiğimizi belirleyen faktörlerden bir tanesi. Bazıları buna hiç vakit ayıramıyorum, bazıları işte 2 saat ayırıyorum gibi değişik değişik cevaplar verebiliyorlar. Bu verilen cevaplar oldukça önemli. Tabii ki bir insanın kendisine günde 6 saat vakit ayırmasını beklemiyoruz ama aynı zamanda günde 10 dakika bile ayıramaması da ciddi bir problem teşkil ediyor. Bu soruyu sorduktan sonra hemen arkasından başka bir soruyla geleceğim. O da nedir? Kendinize ayırdığınız vakitte ne yapıyorsunuz?
Bu kafamı dağıtmak için işte komik kitaplar okuyorum olabiliyor, komedi programları seyrediyorum olabiliyor veyahut da ki dizi seyrederek geçirilebiliyor veyahut da ki işte kendime ayırdığım vakitte çocuğumla görüşüyorum diyenler olabiliyor, çocuğumu görüyorum diyenler olabiliyor, spor yapıyorum diyenler olabiliyor, İşte banyoya giriyorum, uzun bir banyo yapabiliyorum kendime ayırdığım vakitte diyenler olabiliyor. Peki bu soruyu neden soruyoruz? Çünkü kendinize ayırdığınız vakiti gerçekten kaliteli mi bir şekilde değerlendiriyorsunuz? Bu vakitte bir şeyler öğreniyor musunuz? Ya da gerçekten kafanızı dağıtabiliyor musunuz? Yoksa seyrettiğiniz, öğrendiğiniz, yaptığınız şeyler size daha da negatif bir şekilde reflect mi yapıyor? Buna bakmak için bu soruyu soruyoruz. Eğer yaptıklarınızdan bir fayda sağlıyorsanız, gerçekten kafanızı rahatlatıyorsa vesaire, bu iyi bir şey. Ancak bir de şu var. Eğer kendinizi rahatlatmak için 2 saatten fazla bir zamana ihtiyaç hissediyorsanız bugün içerisinde çok stres yaşadığınız, çok stresli olduğunuz anlamına gelebileceği gibi zaman yönetiminizin çok da iyi olmadığı anlamına da gelebilir. Bu ikisine de eğer bu sorunun cevabına ne veriyorsanız ona göre bakıyoruz. İkisinde de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sonra tabii şunu soruyoruz. Kendimizi seviyorsak kendimizi tanıyor muyuz? Ne kadar tanıyoruz? Bunlara bakıyoruz. İnsan değişen bir varlık. Sürekli değişiyor. Ben 10 yaşındaki halim değilim. 50 yaşındaki halim de değilim. 30 yaşındaki halim de değilim. Şu anda şu şartlar altında hoşlandığım, sevdiğim, beğendiğim, yaptığım şeyler başka. O yüzden bununla ilgili bir takım burada hızlı sorular soruyoruz. Burada benim için önemli olan şey, terapi odasındaysak eğer size bu soruyu hızlıca sormam ve hızlıca bir cevap almam. Fazla düşünmemenizi sağlamaya çalışıyoruz. Hızlı hızlı, çabuk çabuk sorular soruyoruz. Bu arada psikoloji okuyan arkadaşlarımıza da bir küçük tüyo olsun. Ne gibi? İşte hangi rengi seviyorsun? Çabuk düşünmeden cevap ver. İşte kırmızı ışıkta önüne birisi geçti. Ne yaparsın? İşte en son hangi filmi izledin? En çok hangi filmden hoşlanırsın? Neden hoşlandığını hatırlıyor musun? O filmde aklında kalan en önemli sahne neydi? İşte şöyle bir şey olsa ne yaparsın? Böyle bir şey olsa ne yaparsın? İşte efendim tatile nereye gitmekten hoşlanırsın gibi böyle bir takım 5, 10, 20 soru sorabiliyoruz. Verilen cevapların süresine, şekline vesaire göre. Eğer danışan kişi çok fazla düşünüyorsa bu aslında kendini çok da fazla tanımadığını, neyi sevip neyi sevmediğini çok da fazla üzerinde düşünmediğini, çoğunlukla hiç düşünülmüyor, görüyoruz. Bu da bize tabii ki bir fikir veriyor. Hem bize hem de tabii ki danışan da kendini de dinliyor cevap verirken, hem de kendisine bir fikir veriyor. Kendim aslında o kadar da iyi tanımıyorum ya da ben bunları hiç düşünmemiştim gibi olabiliyor. Tabii bazıları da bunların önemi var ki işte günlük hayatla ilgisi yok gibi şeyler de söyleyebiliyorlar. O zaman günlük hayatla ilgili sorular soruyoruz. İşte daha çok her gün rastlayabilecekleri problemlerle ilgili. Bu şekilde de onlardan cevap alıyoruz ya da alamıyoruz. Bunun haricinde duygularımızı anlayıp anlamadığımızla ilgili sorular soruyoruz. Genelde duygu durumunuz nasıldır? Genelde kendinizi iyi mi hissedersiniz? İşte genelde kendinizi üzgün hisseder misiniz? Üzgün hissettiğiniz en son olayı söyler misiniz?
Sizi daha çok neler üzer bu hayatta? İşte sizi daha çok neler mutlu eder bu hayatta? Gibi sorular soruyoruz. Düşünceleriyle ilgili sorular soruyoruz. Duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını birbirinden ayırt edip edemediğiyle ilgili sorular sorarak kendini ne kadar tanıdığını anlamaya çalışıyoruz. Bu iki taraf için de hem eğlenceli hem güzel, bazen hüzünlü bir alıştırma oluyor. Böylece biz kendimizi ne kadar tanıdığımızı anlarken aynı zamanda kendimizi sevip sevmediğimizi, kendimiz hakkında nasıl konuştuğumuzu, eleştirel mi konuşuyoruz, pozitif mi konuşuyoruz, kendimiz hakkında konuşurken gülümseyerek mi konuşuyoruz yoksa ya ne bileyim ben gibi böyle aman çok da konuşmaya değecek bir insan değilim, ne önemi var gibi mi konuşuyoruz? Bunlar çok çok önemli. Yani hem ne söylediğimiz hem de nasıl yaklaştığımız önemli, öyle değil mi? Mesela örneğin yeni doğan çocuğu olan insanlara işte çocuğunuzun adı ne dediğimiz zaman şöyle cevap veren gördünüz mü hiç? Ahmet. <laughs> Böyle bir cevap vermezler değil mi? Çocuğunuzun adı ne dediğimiz zaman şöyle bir cevap. Aa, adı Ahmet. 6 aylık, işte bitmez o konu. <laughs> Yani devam eder. Sormadığınız şeyleri de söylemeye. Çünkü neden? Hoşlandığı ve sevdiği bir kişiden bahsediyor, öyle değil mi? Aynı şekilde işte Ahmet yürüdü mü, adım attı mı, aa şöyle oldu, böyle oldu, biz o gün işte kahvaltıdaydık da hiç beklemiyorduk da işte birden yürümeye başladı da gibi. Buna karşılık size sorduğumuz zaman işte sizin adınız neden Canan? Ama ne bileyim, bilmem, öyle koymuşlar dediğiniz <laughs> zaman ne oluyor? O zaman sanki çok da fazla hoşlandığınız birisinden bahsetmiyor gibisiniz, öyle değil mi? İşte bunlar da önemli. Ne cevap verdiğinizden ziyade kendinizi düşündüğünüzde yüzünüzde, bedeninizde oluşan ifade de bizler için çok önemli. Şimdi bunları konuşurken siz de herhalde içinizden düşünüyorsunuzdur. Ya ben kendi aklımda düşünüyorum diye siz de bir değerlendirme yapın kendinizden. Tabii biz kişinin duygu, düşünce ve davranışlarını birbirinden ayırabilmesini bekliyoruz. Bu bize bunun üzerinde kafa yorduğunu, daha önce de düşündüğünü düşündürtüyor. Bunun haricinde bir tane daha soru ekledim ben. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki kendinize öz değerlendirme yapıyor musunuz? Yani işte nasıl gidiyor hayat? İşte 10 üzerinden kendime kaç veririm? Ne anlamda? İşte değişik anlamlarda, değişik rollerde, işte kadın olarak, akademisyen olarak, terapist olarak, anne olarak, eş olarak, insan olarak, sadece var olan canlı olarak kendime 10 üzerinden kaç veriyorum? Kaç verirsiniz diye size sorular soruyoruz. Ve bu soruları işte ne kadar üzerinde düşündüğünüze gene bakarak daha önce düşünüp düşünmediğinizi tabii biz de anlıyoruz. Daha önce düşünmemiş miydiniz hiç diye soruyoruz, daha ileriye gidiyoruz. Bunun haricinde de bunu normal bir insanın genelde en az 3 ayda bir, 6 ayda bir yapmasını, bunu bir alışkanlık haline getirmesini bekliyoruz. Ve bu sorulara verdiğiniz cevaplardan, veriş şekillerinizden vesaire kendinizi ne kadar tanıdığınızı ve kendinizi ne kadar sevdiğinizi de öğrenebiliyoruz. Sizler de öğrenebilirsiniz. Bu soruları kendinize sorun ve kendinizi yakalamaya çalışın. Aniden sorun kendinize bu soruları. Hatta birisinden sormasını isteyin mümkünse.
Bununla ilgili kendinizi sevmediğinizle ilgili ya da az sevdiğinizle ilgili ya da kendinize az ihtimam gösterdiğinizle ilgili kaygılarınız varsa veyahut da ki ya aman boş ver diyorsanız boş vermeyin. Siz çok önemlisiniz. Siz varsanız hayat var. Siz yoksanız hayat yok. O yüzden kendimiz hayattaki en kıymetli şeyimiz, bedenimiz, ruhumuz. Buna çok önem vermeliyiz. En çok kendimizi ön plana çıkarmalıyız. Buradaki en önemli şey hayattaki kendimiziz. O yüzden ben diyorum ki eğer böyle bir kendinizle ilgili endişeye kapıldıysanız, ya ben aslında kendimi çok da fazla sevmiyorum diyorsanız hemen eve gidin, en sevdiğiniz yemeği pişirin. Veyahut da ki en sevdiğiniz kıyafeti giyin. Veyahut da ki en sevdiğiniz makyajı yapın. Veyahut da ki işte en sevdiğiniz futbol takımının maçına gidin. Yani kendinizi ödüllendirin. Her zaman kendinizi ödüllendirin. Bir de bence çok önemli olduğunu düşündüğüm bir şey daha var. Muhakkak doğum günlerinizi atlamayın. Bu dünyaya geldiğiniz günü kendiniz kutlayın. Kendinize muhakkak istediğiniz bir hediye alın. Küçük bir şey olabilir, maddi bir şey olmak zorunda değil. Ama kendinizi iyi ki dünyaya gelmişim, iyi ki annem beni doğurmuş demeyi unutmayın. Bu dünyada varsak bunun bir sebebi var. Muhakkak ki sadece varoluşumuzla, sadece nefes alıp verişimizle bile biz bu dünyaya bir şeyler katıyoruz ve her zaman da olumlu pozitif şeyler katmaya çalışacağız. Bu bir süreç, inişleri çıkışları olan bir şey hayat. Hep dümdüz gitmiyor ama dediğim gibi aşağı doğru gittiği zaman da bizler sizlere yardım etmek için buradayız. Umarım biraz pozitiflik getirebilmişimdir gününüze. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.